Nihat, bize biraz izin verir misin?
Tabii. Memnuniyetle.
Evet Demir, seni dinliyorum. Ne söyleyeceksin? Bu ne?
Çok önemli bir seminer var. Ve çok sınırlı sayıda katılımcı alıyorlar. Bu anlamayla. Bu yıl bizim şirkete de davet ettiler. Şirketi en iyi senin temsil edeceğini düşündük.
Haklısın. Amerika'da mı?
Evet.
Ama bu 6 aylık.
Evet.
Alo Leyla.
Ne oldu canım, satabildin mi kolyeyi?
Hayır. O gördü. Yani Ömer.
E ne var bunda, senin kolyen değil mi?
Evet ama evdekiler onun, yani Ömer'in hediyesi olduğunu düşünüyor. Aldı kolyeyi Leyla.
Madem öyle durumu açıkça anlat ve parayı ondan iste. Sonuçta sadece borç olarak alıyorsun.
Hayır Leyla. Böyle parayı asla ondan istemem.
Ne parası?
Ya 10.000 lira. Benim ödeyebileceğimden çok daha fazla. Ne yapacağım ben?
Zehra, sen yine de git Yener'e durumu anlat o zaman. Bir şekilde ikna et. Yoksa...
Ama yine de 10.000 lirayı bulmam lazım. Neyse. Tamam Leyla'cığım, sonra görüşürüz.
Alev Hanım bunu duyarsa olay olur, olay.
Neden ısrar ediyorsun Demir? Gitmiyorum. Başka birini gönderin.
Çok düşündük Alev. Ama senin kadar nitelikli bir elemanımız yok maalesef elimizde. Bak bu sadece bir seminer değil. Aynı zamanda bizim şirketimizi temsil için orada bulunacak ve güzel de bir sunum yapacaksın.
Ama 6 ay.
Hı hı. İlk 4 ay eğitimi kapsıyor. Sonraki 2 aysa ortak projeler geliştiriliyor. Bütün şirketlerin en değerli elemanları orada bulunacak. Tıpkı senin gibi.
Sen niye gitmiyorsun o zaman?
Çünkü Demir'e burada ihtiyacım var.
Anlamalıydım. Beni niye göndermek istediğini.
Sadece şirket için değil, senin kariyerin için de çok önemli bir fırsat. Sağlam bir network olacak uluslararası bağlantıların.
Gitmek istemiyorum Ömer. Gitmeyeceğim.
Hayır derse zorla gönderemeyiz Ömer.
İkna olacak. Kendi isteğiyle gidecek.
Ömer beni tamamen silmiş. Çıkarmış hayatından. Of, başım çatlayacak. Hepsi o varoş gülünün yüzünden. Hayatımıza girdiğinden beri her şeyi mahvetti. Bana ait olan her şeyi elimden aldı. Ama göstereceğim ona dünyanın kaç bucak olduğunu. Hiçbir kuvvet beni zorla değil Amerika'ya, şu karşı odaya bile gönderemez. Niye arıyor bu şimdi? Ne var?
Alo Alev Hanım. Çok önemli bir şey duydum. Bilmek istersiniz diye.
Uzatma da söyle, ne oldu?
Zehra'yı duydum. Telefonda biriyle konuşuyordu. 10.000 liraya ihtiyacı varmış. Ömer Bey de biliyormuş ama vermek istemiyormuş.
Ömer niye karısından 10.000 lirayı esirgesin ki?
Bilmiyorum ki.
Tamam tamam, uzatma hadi kapat. Bunu öğrenmenin tek bir yolu var.